Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Valilik Toplantı Salonu'ndaki İl Koordinasyon Kurulu'nun toplantısına katıldıktan sonra AK Parti Ağrı İl Başkanlığı'nı da ziyaret ederek burada partililerle bir araya geldi. Bakan Eroğlu daha sonra özel uçakla Ardahan'a geçti.
Genişletilmiş il başkanları toplantısı vardı. Bu toplantıda tabii Ağrı'ya gideceğimi söyleyince dün de hoş şeyler de oldu. Başbakanımızla ben sunum yapmıştım. Türkiye'de yaptığım çalışmalar, bu arada Ağrı'dan bahsettim. Ağrı'da gideceğimi söyleyince oradaki bütün kardeşlerimize benim en kalbi sıcak selam ve sevgilerimi ilet dedi. Evvela Başbakanımıza bu güzel selamını sizlere.
Var ol.
Değerli kardeşlerim, ben tabii bugün sadece yalnız değil, bürokratlarla beraber geldik. Genel müdürlerimize büyük müjdeler vermek için buraya geldik.
Allah razı olsun abi. Hoş geldin.
Yani hakikaten zaten basın mensuplarımızla da söyledik. Ayrıca 4 tane birim biz de sunum yaptık. Gerek DSİ, Orman Genel Müdürlüğü, Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün bölge müdürleri sunum yaptı. Gerçekten çok güzel geçti. Onu özetle ifade etmek istiyorum. Ben buraya sadece sizlere teşekkür etmek için geldim.
Allah razı olsun abi.
Hakikaten Ağrımız bütün seçimlerde AK Parti'nin yüzünü ak etmiştir.
Yaşasın.
Teşkilatımıza bu bakımdan şükranlarımızı sunuyoruz. Ve Başbakanımız da Ağrı'dan çok memnun. Ağrı'ya ayrı bir önem veriyor. Bana ne zaman görsem Ağrı'yla ilgili yatırımlar soruyor.
Allah razı olsun abi. Yaşasın.
Ne yaptın diyor.
Yaşasın bizim Ağrı milletvekilleri. Teşekkür ederim.
Yani ben de buranın hatıramı toplantıda anlattım. Burada tekrar anlatmak istemiyorum. Burada da beni de bir Ağrı vekili olarak, hizmetkar olarak kabul ederseniz zaten biz burada hatırlarsanız 2010 yılı Mayıs ayında Başbakanımız talimatıyla büyük bir seferberlik yaptık.
Haşa, hoş geldin.
Taşkından burayı tamamen koruduk. Ama bu yeterli değil. Daha büyük taşkınlarda bir karar aldık. Yukarı havzada ağaçlandırma, teraslama, mera ıslahı yapmadan taşkınları tamamen %100 önledik demek mümkün değil. Dolayısıyla Başbakanımız ayrıca Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nü kurduk. Dolayısıyla inşallah Ağrı'da Türkiye'nin en fakir ormanlık alanı Ağrı'da. %1 bile değil, binde 5.
Allah razı olsun abi.
Dolayısıyla inşallah bu alanlarda bu geçmişte biz başlatmıştık.
Yaşasın.
Ancak yılda 100-200 hektarlık bir ağaçlandırma yapılıyordu. Şimdi bugün şu müjdeyi veriyorum. Bu yıl 2000 hektara çıkarttık. Yani 20 bin hektar.
Allah razı olsun. Yaşasın. Yaşasın.
20 kat artırıyoruz. Fidan üretimini de yaklaşık 800 bin adet burada fidan üretimi yapılması kararı aldık. Bir de orman köylüleri demeyeceğim ama bütün köylerimize karar aldık. Ceviz, badem gibi, kavak gibi bir takım bal ormanı kurma kararı aldık vekillerimizle birlikte.
Yaşasın. Efendim bütün hamurda da ağaçlarını getirin. Bütün hamurda da ağaç.
İnşallah
Tamam.
bu gibi Mehmet bir dakika dinlerse seni de dinleyeceğim.
Allah razı olsun.
Tamam.
Tamam, Allah razı olsun.
Tamam. Netice itibariyle Aladağ'da
Evet, Allah razı olsun. Aladağ yolları yapalım efendim.
tamam yapalım.
Evet, Allah razı olsun. Hep çamur efendim.
Burada çok büyük hizmetler yapılıyor. Bunlarla ilgili belli başlı yatırımlar için bir broşür hazırladık. Size dağıtıyoruz inşallah. Ayrıca il başkanımıza verilmek üzere vekillerime verdim ama il başkanımıza da verilmek üzere diğer vekillerime e-mail ile göndeririz. Biz şu ana kadar sadece birkaç bakanlık, bizim bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, bir 3-4 bakanlığın Ağrı'ya yaptığı, Ağrı iline yaptığı 2003 yılından bu yana 2012 yılı hariç olmak üzere 2 milyar 410 milyon 311 bin TL, yaklaşık yani 2,5 katrilyon eski parayla bir yatırım yapılmış.
Yaşasın. Ya Allah razı olsun. Evet. Allah hepsinden razı AK Parti'den milletvekili.
Yani ben biliyorum, Ağrı'yı çok eski asker yedek subaylık döneminde tamam şey yapma, biz seninle anlaşıyoruz.
Baksana Sayın Bakanım bir şey söyleyeyim. Allah razı olsun.
Tamam. Yani seni sonra biraz sonra dinleyeceğim.
Tamam, Allah razı olsun.
Tamam, ben konuştuktan sonra seni dinleyeceğim.
Cenab-ı Allah hepinizi inşallah açık etsin.
Tamam. Tamam Mehmetciğim.
Cenab-ı Allah.
Tamam kardeşim. Şimdi dolayısıyla Ağrı, ben geçmişte de biliyorum. Ağrı unutulmuş bir ildi ama ilk defa Başbakanımız burayı hatırladı. Gerek yollar, bölünmüş yollar, gerek barajlar, göletler, sulama sistemleri, ağaçlandırma konusunda, milli eğitim, üniversitenin kurulması konusunda buraya hükümetimiz gerçekten muhalefetin hayal edemeyeceği dev yatırımlara imza attı. Köylere de gelir getirici bir takım mümkün olan yerlerde ceviz mümkünse ceviz, badem mümkünse badem, kavak mümkünse kavak, bunları dikelim.
Allah razı olsun yaşasın.
Tamamen geliri köylüye ait olmak üzere, masrafı bize ait, geliri köylere ait olmak üzere onlar da kura çekip köylere, o civardaki en yakın köylere teslim edeceğiz. Bunun hazırlıkları da başlıyor. Hatta arkadaşlarımız şu anda gelen müdürümüz üniversiteyle çalışacak. Onun müjdesini veriyorum.
Allah razı olsun yaşasın.
Biliyorsunuz bir şehir ormanı kurduk ama bu yeterli değil. Şimdi inşallah yeni bir takım avlaklar, buraya gelir getirici avlaklar. Turizm için Ağrı Dağı'nın 2013 yılında uzun devreli gelişme planı yapılması konusunda kesin talimat verdik. Bunun da müjdesini veriyoruz. Allah'ın izniyle Ağrı Türkiye'nin en gözde illerinden birisi olacak.
Evet efendim, ağrı güzel.
Ayrıca sulak alanlar biliyorsunuz iki tane, onları da geliştiriyoruz. Hatta onlara alabalık atılması konusunda da bir çalışma yapılması talimatını verdik.